Foça Belediye Başkanı dün Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Son Kale'den aldık efendim bu haberi. Sosyal medya hesabından da paylaştı. 1000 günde yaptıklarımızı anlattık diyor Başkan Gürbüz. İlçedeki ekonomik ve toplumsal gereksinimler adına sosyal adalet, sosyal belediyecilik ilkesi ve birlikte olmanın verdiği güçle çalışmaya devam edeceğiz diyor Foça Belediye Başkanı. Ankara'daydı efendim. Ben de dün bir telefon görüşmesi yaptım. Bu yüzden dolayı bu haberi aldık aslında. Dün bir haber sunmuştuk biliyorsunuz. İki belediye başkan yardımcısı istifa etmişti. Nüfusa göre baktığınızda Foça'da iki belediye başkan yardımcısının görevden ayrılması, istifa etmesi bir haberdir efendim. Bu haberi de kendimize göre yorumladık. Sayın Başkan dün telefon açtı. Kendisiyle kısa ama verimli bir görüşme yaptık. Sistemlerini iletti Sayın Başkan. Ben de siteme gerek olmadığını, bunun bir haber değeri taşıdığını bu haberin ve kendi yorumumuzu kattığımızı aktardım. Bu arada Sayın Başkan'la ilişkilerimiz iyidir. Yani diyalogumuz iyidir. Sayın Başkan'ın İzmir'le diyalogları iyidir. Daha sonra iki belediye başkanının istifa süreciyle alakalı kısa bir bilgi alışverişinde bulunduk. Herhangi bir sorunun olmadığını size söyleyebilirim. Sayın Başkan'ın aktardıklarından anladım. Rutin bir olaydı. Bir yorgunluk, görevden ayrılma talebi. Ben de bunu değerlendirdim dedi. Bir kavga gürültü olmadı. Bir sitem olmadı. Bir anlaşmazlık olmadı. Uzun yıllardır Foça'da olan ve belediyede görev alan arkadaşlardı. Abilerimiz de onlar dedi. Görevden ayrılma taleplerini ilettiler. Kendilerine kalmalarını söyledim ama görevden ayrılma konusunda yorgunluklarını ve gerekçelerini göstermişler Başkan Fatih Gürbüz'e. Ben de anlayışla karşıladım ve sarılarak birbirimize ayrıldık dedi. Sayın Başkan, bunu da iletelim efendim. Cevap hakkı olarak da değerlendirebilirsiniz.